Galatasaray'ın orta saha takviyesi olarak adi geçen Raphael Onyedika'nın sosyal medya yaptığı bir paylaşım sarı kırmızılı taraftarların ilgisini Atletico Madrid maçından transfere çevirdi. Uzun süredir Türkiye'ye geleceği konuşulan yirmi dört yaşındaki oyuncunun, kişisel sosyal medya hesabından yaptığı uçak paylaşımındaki Türk bayrağı detayı, sarı kırmızılı taraftarlar arasında transfer bitti şeklinde yorumlandı. Transfer sürecinde yaşanan en dikkat çekici gelişme ise bonservis ile ilgili rakamlar oldu. on ila on beş gün önce Belçika ekibi kapıyı yirmi beş ila otuz milyon euro bandından açtığı konuşuluyordu. Son birkaç gündür yönetime yakın sosyal medya hesapları oyuncu için rakamların on iki ila on beş milyon euro seviyelerine kadar çekildiğini iddia ediyor. Onyedika'nın I G hikayesinde paylaştığı fotoğrafta T C A H L kodlu uçağa bindiği görülüyor. T C A H L kodlu uçak Wilfried Singo'yu Galatasaray'a transfer olurken kullanılmıştı. Onyedika'nın paylaştığı uçağın görüntüsüyle ilgili ilginç bir bilgi paylaşıldı. İddiaya göre Onyedika, Fas'ta yapılan Afrika Kupası'ndan sonra Osimhen'i almak için Rabat'a gelen uçakla Galatasaray'ın yıldızıyla beraber Nijerya'ya döndü. bir bir biten Atletico Madrid maçından sonra Victor Osimhen'in açıklamaları ise Onyedika konusunda Galatasaray taraftarının heyecanını daha da artırdı. Onyedika ve Lookman'ı ikna etmek için uğraşıyorum. Galatasaray'ı ve taraftarı anlattım. Dünyanın en büyük kulüplerinden birine gelip bizimle oynamalarını çok isterim. O N Y E D I K A takıma katıldı. Bu arada Belçika'dan H L N gazetesinin haberine göre, Onyedika Brüj şehrine döndü. Nijeryalı oyuncu Afrika Kupası'ndan sonra Knokke-Heist'teki tesislerde takıma katıldı. Bugün Club Brugge ile antrenmana çıkacak. Cumartesi günü kadroda yer alma ihtimali yüksek. Gelecek çarşamba günü Marsilya ile oynanacak Şampiyonlar Ligi'nin son maçında da ilk on birde başlaması bekleniyor. Onyedika, Galatasaray'ın listesinde yer almaya devam ediyor. Daha önce birkaç teklif sunuldu. Ancak bunların hepsi sürekli olarak reddedildi. Club Brugge, Nijeryalı oyuncuyu bu kışta bırakmak istemiyor. Onyedika'nın sözleşmesi iki bin yirmi yedinin ortasına kadar geçerli. Doğru şartlar altında gelecek yaz ayrılması görüşülebilir. Ancak şu an durum böyle değil. Asla asla dememeli, ancak reddedilemeyecek bir teklif gelmedikçe ki bu oldukça düşük bir ihtimal Onyedika takımda kalacak. iki bin yirmi dört yazında Galatasaray, Onyedika'ya somut bir teklif yaptı. Osimhen'in ikna etmesiyle İstanbul'da bir maceraya atılmaya karar verdi. Kulüp o dönemde on ila on beş milyon euro arasındaki teklifi reddetti.